Herkese merhaba. Bugün sizlere web sitesine yeni gireceklerin ve web sitesini yeni geliştirmeye çalışanların ne kadar zorlanacağını ve Google AdSense'in bu kadar emek üstüne size ne kadar az para vereceğini göstereceğim. İlk olarak Google AdSense'in resmi sayfasına bakalım. Google AdSense gelir hesaplama diye. Şuraya tıkladım. İlk çıkana tıkladım. Reklam yazmadığı için. Reklam yazsaydı tıklamazdım. Çünkü genellikle dolandırıcı sitesi oluyor onlar. Hızlıca açıyorum. En aşağıya iniyorum. Ana sayfadan en aşağıya. Burada AdSense ile ne kadar kazanç elde edebileceğinizi öğrenin diye bir içerik çıkıyor. Yani soru çıkıyor. Buradan içerik kategorinizi ve trafiğinizin büyük bölümünün alındığı konumu seçin diye soruyor. Kategoriyi örnek veriyorum ben. Alışveriş olabilir, bilim olabilir. Hepsini inceleyeceğiz. İlk olarak alışveriş kategorisinde bir web sitesi açtığınızı düşünün. Bölgelerden de burası Avrupa, Orta Doğu ve Afrika ülkesi, yani tam ortasında olduğu için burayı seçiyoruz. Asya ve Pasifik olarak geçmiyor buranın gelir sağladığı konum. Kuzey ve Güney Amerika'da değil. Haliyle burayı seçiyoruz. Ve minimum 50.000 trafik gelirse, yani bu 50.000'i 30'a bölelim. Günlük kaç kişinin gelmesi gerektiğini hesaplayacağız. Günlük bizim web sitemize 1666 düz hesap 1670 kişi gireceğini varsayalım. 1670 kişiye bize yıllık 1700 dolar veriyor. Potansiyel yıllık kazanç. Günlük bu kadar kişi gelecek. 1670 kişi gelecek ve 1700 yıllık gelir elde edeceğiz. 1700 ile 12'ye bölelim ki aylık gelirimizi hesaplamış olalım. Aylık bize 141 dolar para getirecekmiş. Alışveriş sitesi isek. Bu alışveriş siteleri nasıl oluyor? Mesela Trendyol'un kenarlarında çıkan reklamlar olabilir. Ya da bazı çakma alışveriş siteleri olur. Çakma alışveriş sitesinden kastım sadece reklam amaçlı kurulan alışveriş siteleri. Trafiği yüksek olanlar tabii kazanır ama sıfırdan kurması, hele ki web sitesiyle ilgili bir bilginiz yoksa ve direkt gaza gelip yeni domain, hosting, sunucu vesaire alırsanız işiniz çok zor. Ya da biz oyunla ilgili bir şey seçelim. Bakalım oyunlar. İndirme sitesi olmayacak bu oyunda da. Tek şart bu. İndirme sitesi olmayacak. Ondan sonrasında yapay zekaya yazı yazdırmak yasak. Bize yıllık 1000 dolar para veriyor. 1670 kişi günlük tıklarsa. 1000 dolar ayda ne kadar ediyor? Size net olarak göstereyim.
83 dolar. Yani gönderi attığınıza değmeyecek. Hosting, domain aldığınıza değmeyecek. Web sitesi rakip o kadar çok ki artık uğraşılmaz hale geldi. Oyunla ilgili oyun indir vesaire kelimesi de geçmeyeceği için iş çok zor. Bir de öne çıkartmak için bir sürü backlinkle uğraşmanız gerekecek. Backlink sitenizi başka siteye kaydettirmek veya sitenizi başka sitelerde paylaşmak gibi düşünebilirsiniz. Özetle böyle. Daha detaylı ve nasıl yapıldığı ile ilgili videolar vardır elbet. Ama şu an konumuz backlink değil. Sadece backlink gerektiğini anlattım. Ayrıyeten Google AdSense'in başka kategorilerde de ne kadar Türkiye konumunda az kazandırdığını size göstereyim. Mesela otomobiller ve taşıtlar. Sanırım en yüksek buradan gelir elde edebiliyoruz. Günlük 1670 kişi tıklarsa. O da senelik 1300 dolar. Yani 1670 kişi günlük size tıklayacak ve senelik 1300 dolar gelir elde edeceksiniz. Bu da yaklaşık 108-109 dolar. En çok trafik genelde zaten burada oluyor. Trafiğiniz böyle 3 milyon falan olacak da geliriniz 3 milyona çok yaklaştırayım. Şöyle düz hesap 3 milyon diyelim şunu. 81 bin, yaklaşık 82 bin yazalım biz ona. 82 bin. Bunu da 12'ye bölelim. 6833 dolar. Gayet iyi Türkiye konumuna göre. Ama yıllık 3 milyon tıklamayı da, aman daha doğrusu aylık 3 milyon tıklamayı da nasıl elde edeceğiz ki? Reklam vesaire vereceğiz, backlink vereceğiz. Çok uğraştırır. 3 milyonu 30'a bölelim. Günlük 100 bin kişinin tıklaması gerek ki bize yıllık bu kadar gelir sağlasın. Yani çok zor. Öne çıkmak, o kadar backlink, ondan sonrasında sıfır yapay zeka. Bunu oyunlar için de deneyelim. 3 milyon tıklamaya geldiğinde ne kadar kazandırıyor diye. Ve uğraştığınıza değmeyeceğini anlayacaksınız. Şuraya bastım. Bakın daha az. Otomobilde daha fazlaydı. Oyunlarda 64 bin. Hadi bu düz hesap 3 milyon olduğunu varsaysak. Bunun da 65 bin dolar olduğunu varsayalım. Pardon. 65 bin böyle 12 diyelim. Bu da 5416. Yani Türkiye şartlarında 5400 dolar çarpı 36 diyelim. 200 bin liraya yakın. Bir de bunun %18'i vergilere gidecek. Muhasebesi, daha sonrasında Bağkur'u ve vesaire böyle masrafları da olacak. Özellikle İstanbul gibi yerlerde yaşıyorsunuz. Kira, elektrik faturası, su faturası, doğalgaz ve yeme içme gibi masraflarınız da olur. Yani tek kişiyseniz her türlü bu para size yeter ama günlük 100 bin tıklamayı oyunlarda artık eskisi gibi sağlamanız çok zor. Çünkü oyun yazıyorum.
Bir sürü sayfa var oyunla ilgili. Baksanıza, milyonlarca sayfa var. Oyun indir yazınca da aynı şekilde. Oyun indir yazmak zaten Google AdSense politikalarına aykırı. Bakın, bunlar zaten eski site ve domine etti buraları. İlk birinci sayfada çıkmanız eskisi gibi kolay değil. Böyle bilindik sayfalar varken çok zor yani. Web sitesi artık bitti diyebiliriz. Eliniz boş olacak. Sürekli bu işlerle uğraşacaksınız. Ondan sonrasında backlink'iniz ilk sıralara çıkmak istiyorsanız 16.000 20.000 olacak. Ondan sonrasında reklamınız olacak. Ondan sonra çevreniz geniş olması gerekiyor ki herkese yaysın. Ondan sonra yapay zeka ile yazdırmak yasak. Oyun indir kelimesini kullanmak yasak. Fazla etiket kullanmak yasak. Fazla kategori kullanmak yasak. Bir sürü böyle madde var AdSense'in politikalarına uymayan. Ve anahtar kelimeler de artık eskisi gibi etkili değil. SEO uyumuna dikkat ediyor Google ama anahtar kelimeleri eskisi gibi öne çıkartmıyor. Bu sorun inşallah çözülür. Çözülmezse bu site işleri artık bitti diyebilirim. Ama ben çözüleceğini sanmıyorum. Çünkü nerede rekabet fazlaysa orada gelir daha az. Mesela burada potansiyel yıllık gelir 3 milyon aylık tıklamaya geçen sene 85 bin dolardı. Bu sene 64 bin, 65 bin dolara düştü. Çok hızlı düşüyor çünkü rakip çok fazla. Burada finans kategorisine bakalım bir de. Finans kategorisinde daha fazla. Ancak finans kategorisinde de çok gönderi atacaksınız. Yapay zekayı kullanmayacaksınız ve gündemi sürekli takip etmeniz gerekiyor. Bunu da aylığa bölelim hızlıca. 153 bin. Hadi 154 bin diyelim. 3 milyon olduğunu varsayalım. Sizi çok fena böyle trafiğe sahip olursanız 12.800 dolara tekabül ediyor. Bunun %18'ini vesairesini verdiğinizi varsayın. Yine gayet güzel gelir. Ama bununla uğraşacak adamı ben bilmiyorum, sanmıyorum yani. Finans kategorisinde de çünkü rakip yok. Finans yazalım mesela. Finans. Mesela finans kategorisinde zaten bankalar, sonrasında Google'ın kendi finans sitesi, Wikipedia ve birkaç tane daha böyle haber kanalı. Bunlar tabii kökü eskiye dayalı. Google'da bir de site yaşınız da çok önemli. Siteniz ne kadar eskiyse o kadar hızlı öne çıkma şansınız var. Yeni siteleri Google ilk başta spam olarak algıladığı için öne çıkartmıyor. Spam olarak nasıl algılanmasını engelleriz diye soracak olursanız da backlink sayısını ve trafik sayısını artırmanız gerekiyor.
Yani video bu kadardı. Google AdSense ile para kazanmak istiyorsanız belli başlı kategoriler dışında hiçbir site kategorisinden para kazanamazsınız. Ve trafiğiniz zayıfsa, siteniz yeni ise Google sizi iyice geriye atıyor. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, varsa fikriniz ya da görüşünüzü yorumlarda belirtmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.